yedi Haziran'da yapılacak seçimler, milletvekili göndereceğiz on iki tane. Siz onlardan neler bekliyorsunuz?
Milletvekillerimizden ilk önce memleketimize hizmet bekliyoruz. Yani oraya gidip boş boş oturmasınlar. Bir yemin edip oraya kenarlarına çekilmesinler. Öncelikle hizmet bekliyoruz. Halk olarak, millet olarak. Her kim giderse şimdiden başarılar diliyorum. Ama memlekete ne olursa olsun hizmet etsinler.
Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür
Vallahi öncelikle Siverek'in altyapısıyla ilgili bir de köy yollarının özellikle yapılmasını istiyoruz. Bizim şu anda köyden ben öğrenci servisi şu anda taşıyorum. Köy yolumuz on kilometre, on kilometre buraya yetişene kadar kırk beş dakikada zorla yetişiyoruz. Yani bizim milletvekilleri sadece kendi menfaatleri düşünüyorlar. Bir de halkın menfaatini düşünmesi lazım, düşünmeleri lazım. Bunlardan bu hizmet bekliyoruz yani. Boş boşuna gidip orada oturup sadece al maaşını sala başını öyle bir şey olmasın yani. Bir hizmet yapsınlar ya. Ee, bir de şey bu bu bölgede yapılan şey var. Ee, tarımla ilgili bazı büyük sıkıntılar vardır. Bu sıkıntıların giderilmesini istiyoruz. Özellikle elli yıldan beridir, kırk yıldan beridir bazı araziler elimizde şu anda başkasının adına tapu geçmiş. Bunların için bir çözüm üretmeleri lazım. Muhakkak bir çözümün üretmesi lazım. Yoksa toplulaştırma diyorlar, toplulaştırmada herhangi bir sık, bütün herkeste büyük sıkıntı var. Bu Siverek için kan gölüne çevrilecek bunlar. Bu sıkıntıların giderilmesi istiyoruz. Milletvekillerimizden arz ediyorum. Kim olursa olsun, başbakandan, cumhurbaşkanından bu sorunlarla ilgilenmeleri gerekiyor. Yarın evvelsi gün burada toplaştırma olursa bu Siverek kan gölüne döner. Bunların, bunlara bir çözüm üretmeleri lazım. Çünkü hepsi araziler miras olmuştur. Adamın elinde elli dönüm arazi vardır, geçimini yapıyor. Bu arazi adamın elinden gidiyor. E, bu, buna bir çözüm üretmeleri lazım. Öncelikle milletvekillerimizden bunu istirham ediyorum.
Hizmettir.
Eyvallah.
Şehri güzelleştirmeleri. Ne bileyim işte ellerinden ne geliyorsa yapsınlar.
Teşekkür ediyoruz. Dayı sen ne söyleyeceksin bizlere?
Valla öncelikle işsizlik sorununu çözmeleri lazım. Ondan sonra barış süreci. Bu barış sürecine katkıları olsun.
Ne?
Yani odur yani, başka ne diyeyim yani.
Ha, hizmet, istihdam alanı, bir de barış süreci.
Tabii bir de barış sürecine katkıda bulunsunlar. Yani bu parti olarak A parti B parti değil. Bunlar birbirine üstüne çok gidiyorlar. Çözüm bulsunlar yani. Önemli olan budur. Kardeşliktir. Barıştır. Savaş istemiyoruz.
Bizim milletvekillerinden hiç beklentimiz yok ki. Hiç bir şey, hiçbir şey konuşmayacağım. Onlardan beklentimiz hiçbir şey yok.
Yani hiçbir şey beklemiyorsun.
Bize bize bir şey yapmadılar ki. Hayatta. Bundan sonra ne yapacak bize?
O on iki senedir gidip geliyorlar, ne yaptılar bize?
Siz ne diyeceksiniz?
Şimdi, şimdi benim beklentim şöyle.
Ne yapacak?
Bizim için biz normalden e, aynı zamanda tarım işçisiyiz. Ne ilk gidenlerden, ne buradakiler, ne de gelen, gelenlerden beklentimiz yoktur. İnan et biz e, el emeğiyle, e, şimdi evet burada Siverek çok güzel şehir, beş kat, on kat evler var. Doğru. E, belirli insanlar yaşıyor burada. Bizim en fazla on beş gün sonra bizi buralarda göremezsin. Çaput çadırlarla işte İç Anadolu'da, Karadeniz'de, Ege'de tarım işçiliği yapıyoruz. Biz kimden ne bekliyoruz? Hiçbiri e, bizi ziyaret etti mi? Bizim bu vatandaşlar, bize oy verenler bize ne yaptı? E, yani bunlara e, soralım, bunların durumu nedir? Ne yapıyorlar? Eziliyorlar mı? İşleri e, mesela
Siz tarım işçisiniz ve tarım kentinde tarım işçisi olmak nasıl bir duygu?
tarım işçisiyiz. Nasıl bir duygu? İşte şimdi bizim için e, oraya gittiğimiz zaman sanki vatansız bir yerdesin. Çünkü yaban yerdesin. Aynı buradaki Suriyeliler e, hani şehir kenarında çadır kuruyorsa vallahi oradaki e, bizi çalıştıranlar e, yağmur mu yağmış? Sabah akşamdan sabaha kadar fırtına mı kopmuş? Hiç kimse bizden haberdar değildir. Sabahlar iş oluyorsa gelip traktörünü getir, işe götür. İş olmuyorsa zaten iki gün yatarsın. Senin ne halin varsa görürüz. Benim, benden bu kadar.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Dayı sen ne söyleyeceksin bize?
Vallahi ben de abimin duygularına katılıyorum zaten. Bizim en büyük sıkıntımız o. Tarım işçisi olarak gelip o çadır hali, o çoluk çocuk tarladan perişan, soran yok, arayan yok. Seçim geldi mi milletvekili adayız, biz komşuyuz, biz akrabayız, biz vatandaşız. Ama sorun olduğu zaman soran yok. Sıkıntın var mı yok mu, derdin var mı, çoluk çocuğun perişan mı? Ne yapıyorsun, neyle meşgulsün yok. Dediği gibi abi işte çadırlarda hayat sürdürüyoruz. Ama bunu soran yok. Bir seçim günü bizi biliyorlar. Biz de bugünlerde yani utancından olmasa biz seçimi bile kullanmak istemiyoruz. Kesinlikle yani. Ama bir vatandaş olarak ya kullanamıyoruz yani bugün. Ondan da bizi mahrum ettiler. Neden bizim hakkımızı almıyor? Mesela ben kullanmak istiyorum. Ama batıda hak kullanma hakkın yok. Niye vatandaşın hakkı yok? Bunu düzeltemiyorlar mı? Koskocaman mecliste bizim hakkımız da aransın. Bize çadır kent kurulsun. İstediğimiz yerde konalım. İstediğimiz yerde mesela sıkıntı olmasın. Çoluk çocuk perişan. Ne lavabosu var ne suyu var. Geçen sene suyumuz yok.
otuz kırk kilometreden gidip su getiriyoruz arabalarımızla, traktörle. Yani bu sorun, sorunlarımıza bir çare bulunsun. Milletvekillerimizden bunun beklentilerimiz bu.
yedi Haziran'da on iki tane milletvekili Şanlıurfa parlamentoya gönderecek. Sizin onlardan beklentileriniz nelerdir?
Bizim onlarda beklentimiz, e, biz Karacadağ bölgesi olarak biz çok yoksul bir bölgedeyiz. Bizim yollarımız hiç yok. Bizim sularımız hiç yok. Bizim çok sıkıntılarımız var ama kimse gelip de derdimize çare bulmuyorlar. Bir seçim zamanı oluyor, dört kamyon gönderiyorlar. Yol yapacağız, yol yapacağız, hiçbir şey yok. Ne yol var, ne su var. Doğru düzgün bir şey yok yani. Yani beklentimiz hiç yok onlardan.
Yani beklentinin hizmetin bir, bir an önce yapılmasını diyorsunuz.
Evet, hizmetin bir an önce yapılmasını istiyoruz ama yapılmıyor. Söz veriyorlar, yapacağız, yapacağız, hiç yapmıyorlar.
Ez ji wan avê dixwazim, bira riyê me çêke. Zanê bira wa durust bin, bira li wira dest sînga xwe xin, bira bê em ê riyê we çêke. Bira bê em ê ava we bide, tu zanê oylar bizden.
Sizin vekillerden beklentileriniz neler?
Hiçbir şey yok. Hiçbir beklentimiz yok şu ana kadar.
Niye? Niye bir şey beklemiyorsun?
Ya sürekli seçim geldiği zaman adamlar gelir. Seçim zamanında gelir köylere dolaşır, biz böyle yaparız. Böyle seçim bittikten sonra hiç kimse kimseyi görmez. Yani hiç hiçbir iş de yapamazlar. Yani olay budur yani. Çünkü e, yapacakları bir şey yok ki. Koltuk sahipleri sürekli koltuk sahipleridir. Artık değiştir, değişmesini istiyoruz yani.
Navê min Recep e.
Böyle.
Ez yani ji vê dewletê zaten em tişkî bekle nakin. Em dixwazin gelê me li gelê xwe xwedî derkeve, li H D P xwedî derkeve. E, barış süreci devam bike, e, aşîtî wer nav gelan. E, em giş rehet bikin, yani bi vî awî bixwînê û bi cenaze ve va îşa nabe. E, yani millet pir kişandiye, gelê me pir kişandiye, me jî kişandiye, Türka jî kişandiye. Em ezilmiş bûne, em dixwazin xwîn bisekine. Em dixwazin qalicî barışık were û bes yani em rehetiyê dixwazin.
Ben Kürtçe konuşacağım.
Konuşun buyurun.
Em dixwazin em li partiya xwe xwedî derkevin. Bırak e, sağa sola millet ew nên cem tev bira nên yani. Em li hêla Qereçdaxê ne. Duê min werin rê çêkin hemû virin. Tev virin. Bê vira kesa ji derketine yî. Tê dixapînin duê em bixapînin duê em çê dikin em rê çê dikin a raya bidime. Ray paş dikeve diqede. Rê me tiştek tune yî. Ne rêya yî ne ceyrana me doğriye yî. Ne ava me doğriye yî. Em li Qereçdaxê mahrumiyet bölgesiye ne. Û tev jî zanin.
Başta jî e, AK Parti milletvekili jî zanin. Şeyh bi xwe jî ji wê derê ye. Ew bi xwe jî zane û li vî şa jî xwedî dernakev zaten. Ha, bira seba raya jî kes nên cem e. Ez spas dikim.
Baba, baba ben Kürtçe konuşacağım, kusura bakmayın. Ben Kürdüm, ana dilim de Kürttür.
Konuşun, buyurun, serbestsiniz. Bizde onunla kısıtlama yok.
Vallahi ez bêjim çi birayê min sed sala de em ezilmiş dibin. Kî hatiye serî me ezmiş kiriye. Tek temeniya me ev e ji gelê Kurd xwe bikin yek. Vê dorê giş xwe bikin yek. Tu li Iraqê dinerî, li Sûriye dinerî, li vê derê cem Kurdistanê dinerî, yanî her çar partiyê Kurdistanê tüm û tüm Kurd ezilmiş bûne, sömürülmüş bûne, hatî işkenceyê û hatî heqê wan hatiye xwarin. Ez vêya dixwazim bira giş xwe bikin yek vê dorê. Vê seçima pêşiya me de bira herkes dengê xwe bide xwe.
Tu ji bo Siwêrekê çi dixwazî?
Ez ne Siwêreklî me ama ji bo Siwêregê aşîtiyê, wekheviyê û ez dibêm gelê Siwêregê jî xwe bira bike yek.
Beklentilerimiz valla ne diyelim?
Ne istiyorsunuz onlardan?
Başarıyla diyorum yani. Başka bir şey diyemem.
Kasım Gülpınar her şeyi bekliyoruz. Yolumuz yaptı, her şeyimiz yaptı. Allah razı olsun.
Siverek'in şu an hiçbir sıkıntısı yok.
Hiç sıkıntısı yok. Benim düşündüğüme göre hiçbir sıkıntı yok.
Teşekkür.
Ben ben her hafta ümit bekliyorum. Gerçeği budur. Bunları hepsini de- denedik. Kimsede keramet bulamadık. Belki buna gitse bunlar da bir denek. Bunlar nasıl yapacaklar? Anladın mı babam? Millet hep işsiz, gençler hep işsiz, hep içkiye, şeye, hep teröre, her şeye katılmışlar. İş yok, güç yok. Kim yine ise yalan. Anladın mı babam? Bir kesimi kaymak iyi, süper yaşıyorlar, bir kesimde arıyla çöpte ekmek bulamıyor. Gerçeği budur. Dört tane oğlumdur. Ben beş, her beşimiz de bu vatana askerlik yaptık. Dolaşıyoruz, ekmek bulamıyoruz. Her dördümüz, her beşimiz de kiracıyız babam. Gerçeği bu. Kim ne diyorsa yalan. Yalan. Hep yağcılıkta başka bir şey yok.
Abi yaşım kırk altıya girdik. Seçim önce gelip gidiyoruz, böyle yaparız, böyle yaparız. Bir meclise gir diyoruz, daha kimseyi bulamıyor. Başka bir şey yok. Yani vatandaşa düşenen arkadaş yok. Kimin vatana düşenirse ona ayağının altına girerim. Öyle bir şey yok abi. Başka bir şey dediğim yok.
Yani Kürt yok. Yani Kürt sorunu bir Cumhurbaşkanı, Başbakan'a kalkıyor diye Kürt sorunu yok. Ben anlamıyorum. Yani bu millet Kürt değil mi? Yani oraya gidenler hep koltuk sevdasıdır. Yani halkına kimse hizmet yapamaz. Şanlıurfa'da kaç tane AK Parti milletvekili çıktı?
Yani Şanlıurfa söylesin ben bunu yapmışım. Kimse yapamaz. Yani oraya giren herkes koltuk sevdasıdır. AK Parti olsun, C H P olsun, M H P olsun, AK Parti olursa olsun. Yani onlar koltuk sevdasıdır. Kendi paralarına bakıyor. Yani meclise ben gideyim, ya bana isterse millet ezilsin, ister ölsün, ne olursa olsun. Kimsenin umurunda değil. Ben bildiğim budur.
Valla ben şöyle söyleyeyim, Siverek için hayırlısı neyse o olsun. Bunu diyelim, başka bir şey söyleyecek bir şey bulamıyorum.
Şu an parlamentoya gidecek on iki tane vekil var yedi Haziran'dan sonra.
Evet, sor abi. Evet, evet, evet.
Sizin onlardan beklentiniz ne? Ne istiyorsunuz onlardan?
Bizim beklentimiz bir Kasım Gülpınar var. Bunları diğeriz hepsi boştur bunlar. Bunlar hepsi aşiret reisleri. Bunlar hepsi yani bunlar kırkızlığı var. Bunlar hepsi şeydir yani. Bir Kasım Gülpınar'ı biz destekliyoruz. Yani ben oyu da vermiyorum, ben destekliyorum. Adam ey temiz adamdır, iyidir yani. Halkına, milletine güzel bir şey yapıyor. Hiç olmazsa zulmü yok. Bunlar iyidir yani. Bu bu ay, temiz aileden gelmiş yani.